Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle Roblox'ta Hello Neighbor oynayacağız. Ben İpek ve Melisa'yla birlikte oynayacağız.
Evet.
Bakalım Hello Neighbor'ın o gizli odasını açabileceğiz mi? Hadi oyna diyelim arkadaşlar.
Ben bastım.
Tamam.
Evet. Bakalım nasıl ilerliyor.
İlk önce gösteriyor.
Evet. Şimdi burada e, Hello Neighbor'ın evini göreceğiz galiba. Bu çocuk da tam gözükmüyor ama ekrandan herhalde. Top gözüktü. Evet. Rengarenk bir topumuz var. Hello Neighbor'ı biliyorsunuz arkadaşlar, oynamıştık biz bir bölüm İpek'le. Ee, ama şimdi e, tekrardan ikinci bölümünü oynayacağız. Bakalım gerçekten de e, yapabileceğiz mi? Bu arada ben arkadaşlar çok bilmiyorum koşmayı. Heh.
Bak ay anne.
Topum nereye gitti benim? Ha, aşağı mı gideceğim?
Koşsana, yürüsene.
Geliyorum.
Sen nerede kalmışsın?
<laughs> Arkadaşlar bekleyin beni.
Aa, burada e, arkadaşımız da varmış.
Ay.
Tamam, geliyorum. Evet, Hello Neighbor'ın evine doğru gidiyoruz. Burada başka arkadaşlar da var bu arada.
Aha.
Evet kızlar.
Geliyor.
Geliyor.
Kazım Usta geldi.
Şimdi aa Kazım. Ne yapıyorsun orada? Allah benim üstüme geliyor. Ay.
Çekil oradan.
Kızlar.
Anne.
Heh.
Bak şimdi sen Kazım Usta'yı oyalayacaksın.
Tamam.
Onun gelemediği bir e, yer var. Oraya oyala.
Tamam. Şimdi ben Kazım Usta'yı oyalayayım, tamam mı?
Biz eve gireceğiz.
Siz de eve girmeye çalışın. Hey Kazım. Gel bakayım buraya. Hey canım, sana diyorum. Aha. Geliyor mu lan?
Hayır, evde gördü birisini.
Evde mi birini gördü?
Evet. Kaç evde?
Şimdi siz şu yandan çıkın yukarıya bence.
Ha, ama anne sen ama.
Tamam, ben buradan oyalayacağım, merak etmeyin.
Hayır, o bizim peşimizden gelir bu sefer.
Gelemez. Ben buradayım.
Gelir.
Arkadaşlar siz çıkın.
Ya gel.
Ben onu bahçenin dışına kadar çıkartacağım, merak etmeyin.
Emin misin?
Evet evet, siz merak etmeyin.
Eminim.
Ben direkt... Aha geliyor mu? Kapı açıyor. Taylor. Taylor dedim arkadaşlar. Gel, beni gördü. Gel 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 gel. Hello Neighbor. Ne yapıyorsun orada? Giremez miyim? Neden? Gel bakayım buraya. Taylor. Taylor. Hey. Arkadaşlar yukarıda. Taylor. Taylor.
İpek, İpek ne yapacağız?
Taylor. Aa, Taylor beni şu umursamıyor.
Bana söyle.
Arkadaşlar Hello Neighbor içeri girdi bu arada.
Bize mi geliyor?
Hay ay. Siz... <laughs> Neyse bize gelmiyor arkadaşlar.
Anne ben aldım anahtarı.
Tamam. Ee, hangi anahtarları aldınız çocuklar?
Kaç evde? Yukarıdan aldım.
Tamam. Hello Neighbor şu an evin içinde. Ee, ben de dışarıdayım ama inmedi.
Biz aşağıdayız ama onu ne yapacağız İpek?
Ee, buradan açılıyor mu?
Kardeş senin de alman gerekiyor.
Aa, Hello Neighbor. Gel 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 gel.
Neyi almam gerekiyor?
Hello Neighbor.
Açtım.
Alma
Ay Hello Neighbor, Hello Neighbor ayağına bir şey şey oldu.
Anne, mıknatıs aldım.
He. Arkadaşlar Hello Neighbor şey yaptı.
Anne, mıknatıs aldım.
Efendim. Tamam. Şurada e,
Anne ya. Arabanın arkasını açtım, mıknatıs aldım.
tamam.
Dedin ya.
Şimdi Hello Neighbor'ı ne yapacağız?
Anne bak, hayır benim elimde mıknatıs var ya.
Aha.
Arka bahçede kapalı bir yer var, oradan çekeceğim şeyleri.
Tamam, Hello Neighbor e, fare kapanı koydu.
Ben arka bahçeye gidiyorum.
Bahçe dışına doğru, bilginiz olsun arkadaşlar.
Evet.
Ben arka bahçedeyim.
Ona sakın yakalanmayın. Yoksa sizi yakalar. Hello Neighbor çıktı kendi odasından. Siz neredesiniz?
Ben arka bahçede şey çekiyorum.
Tamam, geliyor Hello Neighbor.
Ne gel?
Hello gel. Aha geliyor. Yalnız of. Ay yakalandı mı? Hayır. Geri geri gidemedim arkadaşlar.
Saçmalama.
Evet geliyorum, merak etmeyin.
İpek ne yapıyorsun?
Siz neredesiniz?
Teyze gelme, ben bir şey yapacağım.
Arkadaşlar e, anahtar almanız lazım. Anlatabiliyor muyum?
Anne ben garajın şeyini açtım. Pert teyzemin de açması gerekiyor.
Ya neyi açacağım ben anlamadım ki.
Garajın şeyini, kapağını. Ama
Aa, yine yakalandım. Hello Neighbor'a. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hello Neighbor'ın ben evine kadar girdim. Diğer odaya giderken Hello Neighbor karşıma çıktı. Yani bence burada şey yok mu? E, kapı anahtarı. Hello gel. Geliyor.
kim gördü?
Hello geliyor arkadaşlar peşimden. Ben oyalıyorum ama siz de bir şeyler yapın lütfen.
Ben bir şeyler yapıyorum şu an.
Ya ben hiç anlamadım. İpek kendi kendine bir şeyler yapıyor ama ben seninle oyalamaya çalışacağım.
Ama İpek sen yap o zaman çok biliyorsan.
Ben yapıyorum.
İpek kendi yapsın.
Ay hello.
Ay.
<laughs> Tam gidiyordu. Bir baktım geliyor.
Bir şeyler attım ona, dur.
Hello. Ay o kızı gördü. Hey gel buraya hello. Bırak onları çalışsınlar. Hey, ay. Aa gene yakalandım.
Aa!
Arkadaşlar ben sizi kurtarayım derken habire ölüyorum ha.
Neredesin?
Aha o kızın yanına gidiyor merdivenin orada. Hello. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Kaçsana. Niye kaçamadın?
Niye buna bir şey olmadı? Tencere kapağı fırlattım.
Aa, niye olmadı?
Bir hiçbir şey olmadı buna.
Hello. Hello.
Bak kapak hala duruyor burada.
Hello. Hello. Ah geliyor. Gelemiyor. İçeride bir... Ay,
Gel gel.
geldim. Yakalayamazsın ki. Bir arka bahçelerde nasıl yapacağız ya? Bir şey söyleyeceğim. Ee, orada anahtar aldınız ya. O anahtarla nasıl yapılacak?
Hayır. Anne aldım, ben şu an yapıyorum zaten.
Yukarıda mısın?
Hayır.
Aşağıda mısın?
Evet.
Aferin.
Arka bahçedeyim. Ya anne konuşma ya.
Hello. Hello.
Hello. Hello nerede ya? Hello burada yok.
İçeri girdi.
Ben de içeri girdim.
Peşindeyim ben de.
Emin misin? Kapılar kilitli mesela.
Sessiz.
Bak burada bir kilitli bir kapı var.
Bu ne?
Ne? Bu ne lan? Top.
Topmuş.
Camı... Ay burada bir camın önünde şey var. Fare kapanı. Aa, yakalandı. <laughs> Ay, bir şey diyeceğim.
Oha bu ne?
Fare kapanı vardı orada.
Oha! Ne ara geldi arkamıza?
Hay Allah'ım ya.
Hiç sesini duymadım.
Evet. Evet çok kötü oldu.
Anne alamıyorum. Hepinizin alması gerekiyor mıknatıstan.
Ne tatısı niye biz alalım? Sen alıyorsun işte.
Anne ben alamıyorum, alamıyorum. Sıfır bir şey çekemiyorum ben burada.
Sabır ver yarabbim ya.
İpekçim. Arabanın önü nereden aldın? Arkasından mı?
Ya.
Geliyor.
Geliyor mu?
Kaç kız?
Kaçıyorum. Arabanın arkasından bir şey almaya çalışıyorum ama bakacağım alabiliyor muyum gerçekten.
Anahtar gerekiyor ona.
He.
Onunla uğraşırım iki saat şu an.
Tamam sen uğraş.
Uğraşamayacağım.
Neden?
Uğraşmayacağım artık.
Neden ki?
Senin yüzünden.
E sen al. Yap bir şeyler biz.
Yapamıyorum, yapamıyorum diyorum.
Tamam biz oyalıyoruz ya o yüzden dedim.
Sen yap diyorsun. Yapamıyorum.
Yapamıyorsan ya benim yapacağım bir şey yok.
Senin de alman gerekiyor onu.
Ama ben oraya giremem.
E o zaman niye oyuna girdin?
E biz dedik ya biz oyalayacağız diye. Melisa. Oy camdan çıktım lan.
Ay.
<laughs> Camdan çıktım. Ay, nasıl çıkacağız bu yukarıya? Aha, sen çıksana Melisa yukarıya. Biz de ben de onu oyalayayım. Sen çık yukarı bakalım yukarıda neler varmış.
Aha.
Sen yap, sen de yapamıyorsun değil mi?
Aşağı indim. Ya çok saçma bu da.
Aa geliyor seni gördü. Bakayım.
Abi kim?
Benim de. Ee, nerede? Oo! <laughs> Kız kapıyı açtı hemen karşımıza çıktı. Seni gördü galiba. Melisa sen orada mısın?
Ben çatıdayım.
Tamam. Ki, tamam beni görsün ki sen oradan öyle atla da seni görmesin diyorum
Seni görüyor.
Alamıyorum ki.
yani.
Tam denk getirdim.
Oo seni gördü. Seni gördü beni.
Gerçekten mi?
<laughs> Yukarıya geliyor yukarıya. Şşt, gel lan.
Nerede lan?
Şşt gel. Allah cezanı vermesin. Ay yukarı geliyor. Yukarı geliyor. Yapacak bir şey yok. Aa, gördün mü?
Anne alamıyorum ben. Almayacağım artık.
Aşağı mı düştün sen?
Nerede?
Tamam gitti. Sen neredesin?
Odada saklanıyorum yukarıda.
Aferin tamam. Odadaydı. Gitti. Oo kim? Aha beni gördü. Tamam. Sen niye aşağı indin?
Anahtar aldım.
Aa, aldın mı?
Bagajı açacağım.
Aa yakalandım.
Tamam.
Yakalandım arkadaşlar.
Sen yakalandın mı?
Evet geldim gene. O kırmızı anahtarla arabayı mı açacaksın?
Ya bana geliyor. Gelmesi açacağım da.
Ha, dur. O, o zaman benim de almam lazım.
Bak bunu alacak. Herkese arka bahçedeki arka bahçedeki ev
Tamam açayım bagajı tamam.
Aa yakalanıyorum.
şeyi alacak.
Dur, bence içeri girsin. Tamam mı? İçeri girsin. Ondan sonra o, ama içeri girmesi lazım.
Oyalasın o zaman.
Sa-
Evet, gitmesi lazım.
Şişko patates.
öteki öteki çocuklar onu şey yapıyor. Ee,
Gir karteze gitsene. Çocuk oyalıyor onu. Ben oyalayayım.
çocuk ta nereye kadar götürdü ya?
Şişko patates yarım kilo domates.
Baksanıza. Yarım kilo domates geliyor şimdi sana.
Şişko patates yarım kilo domates.
Bir yakalanacaksın.
Şişko patates yarım kilo domates.
Nerede?
Sen açabilirsin.
Şişko patates domates yarım kilo domates.
Hadi. Melisa sen... Aa, yakalanıyordu.
Şişko patates. Yakala.
Aldım mıknatısı.
Aldın mı? Aferin.
Kardeş arka bahçeye in.
Tamam.
Sen nasıl alacaksın bilmiyorum.
Ben mi?
Alamayacaksın. Hayır kardeş teyzemi diyorum.
Alırım mı?
Hayır ya, nasıl ya bu ya?
<laughs>
Alamayacaksın.
Gerçekten çok değişik bir çocuksun ya.
Ben gidiyorum. Anne oyala şunu. Anne oyalasana.
Oyalıyorum İpek. İpekçim oyalıyorum, görüyorsun.
Benim peşimde.
Senin peşinde değil. Sen oyununu oyna.
İnan benim peşimde değil bak.
Bak benim peşimde gelsin. Hadi oyalayayım hadi.
Arkadaşım önümde ya, görmüyor musunuz adam benim peşimde?
Ben arka bahçeye gidiyorum o zaman.
Arka bahçede benim peşim zaten. Niye uğraşıyorsunuz ya?
Aa, İpek de buradaymış. Ne yapıyorsun lan?
Anne iş yapıyorum. Git bak bir tane atacağım kafana şunu.
<laughs> Arkadaşlar ben bu adamı oyalamaya çalışıyorum.
Şu adamı, şu adamı nereye götür biliyor musun?
Bunlara yaranamıyorum ha.
Sola doğru götür.
Evet. Sola doğru.
Kardeşim sen onu yap, ben yapamayacağım.
Ben adamı oyalıyorum, siz merak etmeyin.
Anne tamam da oyala. Oyala.
Oyalamaya çalışıyorum.
Anne oyalasana, bana geliyor.
Öteki çocuğa gidiyor.
İpek bana geliyor ya.
<laughs> Öteki çocuğa gidiyor diyorum.
Of.
<laughs> Meğerse
Ya orada kaç kişisiniz? Ne yapıyorsunuz ya?
nasıl kaç kişiyiz? Ama biz burada dört kişiyiz.
Anne ben oyalıyorum. Siz gidin.
İpek oyalıyor şu an.
Bura bak, buraya gelemiyor anne.
Evet. Evet, gelemiyor.
Anne arkasından gitme.
<laughs>
Ya pislik. Git şöyle.
E, sizi yakalıyor değil mi?
Şişko patates yarım kilo domates.
Patates, yarım kilo domates, domates.
Şişko. Allah.
Yakalanacaksın İpek.
İpek yakalanırsa çok gülerim.
Şişko patates yarım kilo domates.
Ben de geliyorum. İpek arka bahçeye götürme onu.
Şişko patates yarım kilo domates tamam.
Yakalanacak.
Allah. Aa, ben yakalandım.
Yarım kilo domates.
Arkadaşlar yakalandım.
Şişko yakala şişko.
Geldim İpek.
Şişko patates yarım kilo domates.
Şuradan İpek, İpek oyalarken ben de evin içine giriyorum arkadaşlar.
Domates. Gir, ben de gireceğim.
Sen girme.
Girdim. Gireceğim.
Buraya gizleniyorum.
Anne peşimde zaten.
Arkadaşlar dolabın içine gizlendim. İpek içeride mi?
Hayır, kız oyalıyor mu?
Ha, dolabın içine gizlendim.
Burada mı, mıknatısı böyle alacağıma emin misin İpek?
Ya ama ya. Evet.
Denk getirdim almıyor. Neden?
Ben de öyle denk getirdim, almıyor.
Allah Allah.
Bilmiyorum. Sesi geldi aldı. Şişko patates yarım kilo domates.
Topla oynanıyor mu arkadaşlar?
Allah!
Aha. Top nerede? Aa, topu elime aldım lan.
Alabilirsin onları.
Alabiliyor muyum?
Hı hı. Anne şunu birisi oyalasın hep. Geliyor. Ben gideceğim.
Nereye gideceksin?
İş yapacağım. Başka ne yapacağım?
Tamam, ben çıkıyorum o zaman evden. Hey Ayşe, Fatma.
Oyalayacağım.
Oo, beni gördü. <laughs> Arkadaşlar sen yakalanıyordum. Hey, ne haber Johnny?
Anne ya. Niye bana takıldın diyorsun Suna?
Aa, yakalandım. Dibine dibine gidiyorum ya. Üf.
Anne sen bana az önce takıldın.
Şimdi seni yakalayacak, göreceksin İpek.
Göreceğim.
Arkadaşım bir al alınmıyor ya.
Yakalayamadı.
Yapamadınız mı halen ya?
Yakalayamadı.
Gelmiyor ki buradan.
Oyalamaktan yoruldum artık. Yakalandın mı?
Oh oh canım benim.
Yok olmuyor bu.
Olmuyor mu?
Anne ya. O kamerada oh oh canıma da değsin diyor ya kendisi.
Desin anneciğim.
Demesin.
Aa, arkadaşlar ya yakalanıyoruz ya.
Nerede anne?
Bu ne böyle?
Nerede?
Yok olmuyor ya.
Evet.
Açamadım o şey. Almıyor mıknatısı.
Bir daha bir, bir,
Ya anne oyalasana, oyalasana ya.
bir daha yakalanırsam e, bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü gerçekten e, biraz zor gibi.
Oyala sen onu anne, ben gidemiyorum.
Nerede bu adam?
Ya, adamı oyala.
Adam yok ki. Nerede la? Evin içinde mi acaba?
Bahçede geliyor. Sana geliyor.
Nerede?
Arkanda.
Aa! Görmedim ya.
Anne ben bana geliyor.
Gelsin. Neyse arkadaşlar yani. Bu habire buna yakalanıp duruyorum ha.
Şişko patates.
Ne yapalım?
Yarım kilo domates.
Ne yapalım arkadaşlar?
Yani biraz
Al, yakalandım.
şey buldum. Ben çözemedim.
<laughs> Evet, biraz zormuş.
Şişko patates yarım kilo.
Roblox'taki daha zor gibi geldi bana. Bilemedim.
Hayır, ilk baştaki daha zor.
Kimse yani oyalasak da e, ben şu yukarı bir çıkmaya çalışacağım ama. Aa, gene yakaladı beni. Bu habire beni seviyor herhalde ya. Vallahi sürekli sürekli dibimde.
<laughs> Dibinde duruyorsun.
O benim dibimde. İpek sen arabanın üstüne çıkınca gelemiyor mu?
Yok. Ama arada gelebiliyor.
Oo. Öyle mi? Oha. Gelsene, gelsene. Yiyorsa gel.
Yani asla imkan yok. O mıknatıs oradan onu almıyor.
Almıyor mu?
Evet.
Hmm.
Kutuları üst üste koyup çıktım üstüne. Almıyor.
Hey. Allahu Ekber. Geliyor. İhu.
Anne ben eve giriyorum.
<laughs>
Anne onu oyala.
Daha fazla oyalayamıyorum arkadaşlar.
Anne ben eve giriyorum ama.
Evde bir şey yok bence, gir. Melisa sen geri geri gidiyorsun ya. Ne yapıyorsun sen?
Onu da arkamdayım.
Ben de onun arkasındayım. Hey Johnny, yakalarım ha. <laughs> Tam dibindeydim. Huu. İpek yakalasana. Biz bununla yakalamaç oynayalım en güzeli değil mi?
Hadi. Yakala. Aa, yakaladı. Evet arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi. Ee, gelin çocuklar, biz bu arkadaşımızla bir veda edelim. Bu adam bizi habire yakalıyor. Habire yakalıyor. Evet arkadaşlar. Şimdilik size hoşça kalın diyoruz.
Böyle edelim. Anne yanına gel.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Güle güle Hello Neighbor. Hoşça kal.
Hoşçakal.
Güle güle. Hello Neighbor'a bir daha yakalanayım ve veda edelim.
Ben de.
Hello. Oo, tam yakalandım he. Canım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.